Şöyle üstümü başımı çıkarayım da insanlar bir form görsün. Bebeğim. Ya form burada çok kötü gözüküyor ya. Aslında böyle değil arkadaşlar. Valla formum güzel. Yani şu ana kadar ki en güzel formlarımdan birisi diyebilirim. İyice oturdu deri meri. Belim hala var. Ama 40 günüm de var. O yüzden biraz şu anki süreçten keyif alıyorum. Ya önden çeksem belki daha güzel gözükecek. Değil mi? Bence böyle daha güzel gözüküyor. Aynen. Bak alt karın abi. Su ve deri çok fazla. Sertliğim harbiden gelmeye başladı. Bayağı işte hep o kilo verme dönemlerinden kalan deriler meriler, baksana şuna. Maşallah maşallah. Daha yolumuz var, vaktimiz de var. Sadece biraz form otursun. Baksana abi nasıl kondisyonda oturdu mu? Formda oturdu mu? Güzel güzel oluruz ya. Bakalım nasip de varsa. Ama kendimi rahat hissetmeye başladım. Şeyim kalktı yani ortadan. O yorgunluk, derveder psikoloji falan filan bunlar biraz uçtu. Biraz da mentalime iyi bakmaya çalışıyorum. Ne yapayım? <laughs> Oturup ağlayayım mı? <laughs> Şaka şaka, baksana delirmişim zaten. Çok çok olay be. Lanet olsun dostum, forma bak. <laughs>
Şu an var ya çok iyi çıkıyor.
Ben de Dursun.
Yakın mı çekiyorsun?
Şey
Kendim
Video mu çekiyorsun?
Evet. Kramp girdi lan.
Güzel güzel.
Oh.
Şeyde oldu. Hizada, aynı hizada. Ağzında. Bıçak gibi.
Bu taraf değil mi kanka?
Ha.
Kesinlikle bu tarafta daha net gösteriyoruz ikimiz de, onu fark ettim.
Bıçak gibi duruyor.
Çok güzel. İyisin lan. Nerede çıkıyor ki acaba? Burada iyi mi? Evet arkadaşlar, kilo 91, yarışmaya biraz var. Ne kadar var? Çok bir fikrim yok. Kilom düşmüyor ama form olduğu yerde acayip bir şekilde değişiyor. Önde gelsem daha iyi mi çıkacak? Biraz daha önde bakayım. Nerede? Şurada mı iyi? Cildim karnıma oturmaya başladı. Biraz bel yanları var. Karnın altı var. Ama bilmiyorum kamerada nasıl gözüküyor. Aç karnına. Ve çok yorgun, acayip. Bana atacak halim yok yani. Bu slow motion'da ilerliyorum. Mental desem yok. Mental zevk almıyorum, keyif almıyorum. Ne alıyorsun desen biraz yeterli miktarda anabolik steroidler. Onun dışında başka bir şey almıyorum. Bak şimdi.
Biraz slow motion yaşıyorum şu an. Sebep ne bilmiyorum yani. Biraz yorgunluk, ilaçların da verdiği, biraz da mentalin verdiği yorgunluk var. Bilmiyorum, sesimden de anlaşılıyordur herhalde. <clears throat> Öyle işte. Biraz yükleme falan yapayım. Hala çok gerideymişiz gibi. Yapacağız lan. En iyi ihtimalle en iyi halimize çıkarız ya. Değil mi? Lan nasıl? Baksana, inceldikçe kilom aynı ve şaşırtıcı derecede komik. Gerçekten. Son bir aydır falan 91 kilodayım ve formum acayip farklı durumlarda değişti. Bakalım ne olacak.
Ağlıyorsun abi. Benim sevdiklerime dönmem lazım. Aşağıdaki köyün durumu belli. Daha yok taştılar. Babam
Hayalin yeri yok. Zamana sar ellerimden kayıp gidiyor. Bu diyar beni geriyor. Arkadaşlar, bir bodycinin dolabını göstereceğim. Bakın şimdi. Evet, marul, salatalık, ananas, yumurta, maydanoz, komple su, şekersiz içecekler. Birkaç tane lüks dediğimiz, hani yani insanların lüks tabiriyle belirttiği blueberry falan filan. Benim iki tanesi bir paket sigara yapmıyor. Neyse, burada öğünlerim. Bugün sabahtan karbımı aldım. Sıfır karb değilim. Sadece akşam iki öğünümde karbonhidrat almıyorum. İşte zamanı sar ellerimden kayıp gidiyor. Bu diyar beni geriyor. Ellerimden kayıp gidiyor. Bu diyar beni geriyor. Mahkum ediyor. Oh, oh. İşte o kadar. Vloğunu oraya bir yere koyacağım bunu da. Koyarız yani. O form gidiyor, beyin gidiyor. Neyi sorguladığımı bile bilmiyorum artık. Sadece yapıyorum. Sebepsiz mi yapıyorum, bilerek mi yapıyorum, ne yaptığımı da bilmiyorum. Yapıyorum işte lan, yapıyorum. Yapıyorum. Çok da önemli değil. Yapıyorum. Daha iyisini de yapacağız. 2024 bizim senemiz. Belki yarışma anlamında olmasa bile birçok anlamda bizi geliştirdi. Bakalım nereye varacak sonuç. Haydi öptüm.
Sosyal medyada bir şeyler yapsın diye çok teşvik ediyoruz onu, zorluyoruz. Sadece boyu uzun benden. Onun haricinde başka hiçbir sıkıntımız yok.
Ben de yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Çok tatlı adam. Onu da takip edin arkadaşlar. Yakın zamanda Instagram'a da ağırlık verecek. Hatta YouTube'a da videolar çekecek. Bilginiz olsun.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Daha ne diyebilirsin? Görmedim.
Selamlar arkadaşlar, eve geldim, antrenmandan çıktım. Sanırım bir 5-6 saattir yemek yemiyorum. Öleceğim herhalde, ölecek gibi hissediyorum gerçekten. Forma bak ama, form katliam. Biraz bozmaktan korkuyorum. 3-5 tane patates attım ağzıma. Hazır bir rice cream'im var. Acilen onu yemem lazım. Telefonu bir yere koyayım, hemen kaşıklamaya başlayacağım. Allah'ım ya Rabbim ya. Şunu da açayım. Öleceğim herhalde açlıktan, öleceğim. Vallahi şu durumu açıklayamam ya. Gerçekten açıklayamam. Ne desem boş, biliyor musun?
Kan şekerim var ya. Dibin dibi. Dibin dibi. Oh. Nasıl form? Gözüküyor mu? Gözükmez ki. Neyse boş ver, gözükmesin zaten. Biraz fıstık ezmesi koyacağım. Bu arada büyük ihtimalle bu kakaolu olduğu için şişkinlik yaptı bende. Dün akşam bir kaşık yemiştim. Sabah kalktığımda midem çok şişti. Ama çok güzel. Acayip güzel hem de, anlatamam yani nasıl güzel olduğunu. Bak. Aşkım. Ne oldu? Şu an benim hayatımı kurtarıyor olabilir. Belki ölmek üzereydim ama kurtuluyorum. Hala yaşıyorsam bir ümit vardır. Neyse açarım birazdan. Öğlen film izliyordum. Devam edeyim.
Düşünmesin. Niye düşünmesin canım? Hep mi iyi, hep mi güzel ya? Ha?
Evet arkadaşlar, bu gecenin katili olduk. Evet. Diyet bozdum gene. Koyayım. Yine kendi kendimizin katili olduk. Allah da benim belamı versin. Şu pisliği kendime yaptığım için utanıyorum ya.
Kafa yapar.
Gece gece bok yedim. Yemek siparişi verdim. Aç da değildim.
Gerçekten sade için
Östrojen midir nedir artık bilmiyorum. Kendi kendime burada bir duygusala girdim, tamam mı?
mi istiyorsun yoksa sen
Saçma sapan bir şekilde yemek yedim.
mi biraz?
Konuşalım.
Utanmadan şekersiz kola içiyorum.
Ahmet niye böyle yapıyorsun?
Koyayım böyle
Dondurmadan mı? He, ucundan bir
işin. Teşekkürler. Bok var gibi diyet bozdum yine.
Ne diyorsun Ahmet?
Sen iste.
Oğlum salağa.
Bir şey yapmıyorum Feride.
Bok var gibi diyet bozdum lan. İstemeye istemeye yemek siparişi verdim.
Ben sizinle yaşarım ben size.
Ahmet anlaşılmıyor
Ablacığım koskoca doktor Öz...
Hayvan gibi yediğim
ya.
Ya bir susun diyorum ya.
pislik bir gün, pislik bir gece. İşte insan bazen böyle kendi kendine
Bizden zengin
Ahmetciğim bak
hatalar yapıyor.
Diyorum halden anlayın azıcık ya.
Ne diyeyim ki? Bok var gibi yemek yedim.
Sıkıntım yok Feride.
Ne güzel uykumu uyuyacaktım, sabah kalkacaktım, kardiyo mu yapacaktım.
Ya ben İyi tamam, bayramdan sonra görüşürüz o zaman.
Kalktım gittim yemek siparişi verdim. Kendi kendime tepki gösteriyorum ya gerçekten. Bunu da koyayım da ne kadar kendi kendime rezillik yaşadığımı göreyim diye çekiyorum.
Gökten yıldız yağdırayım.
Öyle yani. Ne diyeyim ki?
Saçlarını
Formum aynen güzel.
Taş
Aynen güzelsin. Çok iyi bir bok yedim.
Sen iste, sen iste. Dolunay'ı azıcık nareyle servis edeyim önüne.
Keyfim kaçmamış gibi bir de şekersiz kola içiyorum.
Ablacığım dokunamıyorum.
Tiksiniyorum kendimden ya.
Boş ver be Ahmet abi.
Koyayım böyle
Dondurmadan mı? He, ucundan bir ısırık.
işin.
Kalk al abi, olur mu?
Abi selam. Allah'ım yani her tarafa bir şey açtım lan. Dünkü bozduğum o McDonald's burgerde o hezimetin üzerine gittim. Bir saatten fazla kardiyo yaptım. <coughs> Ne faydası var desen olan olmuştur artık, birkaç gün bunun acısını çekeceğiz. İşte bu geçen senenin bitiremediğim videosunu bitirmeye çalışıyorum. Birkaç videom, 3-4 tane videom hazır. Onları da bu hafta içinde bitirip artık paylaşmaya başlayayım. Şurada bir ay kaldı neredeyse yarışa. Neredeyse bir aydır da video çekiyorum, onları paylaşmaya başlayayım. Eski videolarım da var, onları da paylaşayım. Dünkü pisliği çıkartabildim mi desen kardiyoyla? Bence gitmedi. Su Ödem oldu gene. Yine tam yaptık derken bozduk. Karnımda ne güzel gecenin bir köründe damar damar dolaşırken işte onu görünce insan bozuyor. İşte orada birine ihtiyacım var yanında. Bozma kardeşim, tut kendini işte bozma. Niye bozuyorsun? İnsan birine ihtiyaç duyuyor. Vero'ya soruyor. Vero bozalım mı diyor ama o zaten dünden hazır. Dün akşam patatesi yerken önümden aldı götürdü yedi. O zaten benden çok istekli bir şeyler yemeye. <clears throat> İşte bugün de sıfır karb öğünümle başlıyorum. Kardiyo üzerine. İyi hissetmiyorum. Şu yarışmayı tamamlayayım artık. Bir sürü stresin içindeyim zaten. Sıkıldım. Al sen de hadi. Hadi sen de ye. Al al gel ye gel. Temiz lan işte ye. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Doğru düzgün bir şey yapamıyorum ya. Öğün atayım. Tamam sen de konuşmuyorum, sen ye. Öğün atayım. Bugün bir antrenman daha yapacağım mecbur. Bir ay kaldı şurada, her gün antrenman yapayım. Kardiyo yapayım. Bari bir boku düzgün yapayım. Yeter be. Mental yok. Baktım sağa sola da bulamadım. Çözeceğiz ama. En azından yola devam ediyoruz bozsak da. Abi dün akşam bak yemin ederim sana diyet bozmayacaktım. Saçma sapan bir şekilde gittim bozdum ya. Niye bozduğumu sorsan yemin ederim yok yani, anladın mı? Açıklayamam yani. Yanlışlıkla söyledim öyle. Yanlışlıkla değil abi. Öylesine geldi yani bir anda. İşte öğünlerimi düzgün atmayınca, saat aralığı gelince böyle saçma sapan gecenin bir körü yemek söylüyorum tok olsam bile. Ağzıma bir şey sürdüm tutamıyorum kendimi. Lanet olsun. Bu arada baktığım videolarda biraz küfür ediyorum falan filan. Arkadaşlar örnek almayın. Küfür güzel bir şey değil. Sinirlendiğim için böyle çok yani videoyu da tek başıma çekiyorum, kendimi izliyorum kafasında kimse izlemediği için biraz ağzım bozuk davranıyor olabilirim. Kusura bakmayın. Belki izlersiniz bir ara birileri örnek alır, ağzını falan bozar. Bozmasın. Küfür etmeyin arkadaşlar. Hiç sağlıklı düzgün bir iletişim türü değil küfür etmek. Ama içimde o kadar birikmişlik var ki bazen kelimeler yetersiz kalıyor ve hani küfür etmek durumunda kalıyormuş gibi oluyor. Aslında gerekli değil. Etmeyin yani, küfür de etmeyin. Sigara da içmeyin. Zaten örnek olacak bir insan mıyım desen ben kendime bile sorguluyorum ya. Ben kendini sorgulayan bir insanım zaten, neyin doğru neyin yanlış olduğunu. Yani herkes kendi doğrularıyla yaşasın. Boş verin, kim ne yapıyorsa yapsın. Tabii ki de bazıları diyecek ki sporcu adam yakışıyor mu falan filan. Abi yakışmayanı da yapıyoruz zaten. Her zaman üzerimize yakışanı giymiyoruz, anladın mı?
Her zaman üzerimize yakışanı giymiyoruz tabii.
O yüzden devam, yola devam. Hala kötü de olsa iyi de olsa yola devam. Elim ayağım titriyor bak yemin ederim. Kamera da sallanıyordur büyük ihtimalle. Havada ne olduğu belirsiz. Bir yağmur yağıyor. Ne olduğu belirsiz. Ekonomik şartlar desen zaten o belirsiz. Hayat belirsiz. Yarın sanki kıyamet kopacakmış gibi hissediyorum. Belki de içimde kıyamet kopuyor. Ne olduğunu da bilmiyorum yani. Boş verin, yaşayın işte. En azından bir yol üzerinde hala devam ediyoruz. Yaşadığımız sürece ümit vardır ama neyin ümidi desen onu da bilmiyorum. Ne olduğunu anlamadım yani. Bakalım nasip. Evet arkadaşlar, idmana yarım yamalak yaptık.
Tutamadım formu hala ya. Ne diyorsunuz? Gelir mi form? Zor. Arkadaşlar gerçekten form tutması çok zor. Aksi gibi kilom düşmüyor. Çok yüksek kilolardayım hala. Kamerayı sileyim. Keşke böyle çekseymiş. Bir daha çekeceğiz o zaman başına. Kilom düşmüyor. Hemen sulanıyorum. Garip bir şekilde bir gün sulu, bir gün kuru. Büyük ihtimalle mental de çok etkiliyor. Almıyor sonra. Gösteremiyor. Abi tek başına olmak ne kadar zor bir sporda ya. Bak belimde hala su var. Ama yağ tanecikleri artık daha az geliyor elime. Daha çok suluyum yani. Su baksana abi, su içinde çok az tanecikler var. Çoğu löp löp su. Bakalım güzel olacak inşallah.
Look in my eyes, tell me your tale, then you see the road. I'm out to my soul, and tell me the size whenever the
Evet arkadaşlar, videoyu bitiremediğim için Fırat geldi, yardıma geldi. Geçen senenin yarış videosunu bitirip diğer videolarımızı da bitirip sırayla paylaşmaya başlıyorum. İyi seyirler şimdiden.
Kere falan yapmışımdır yatakta.
Sal artık şunu yapmayı be.
3 kere, belki 4 kere maksimum.
Uyuyorsun be kardeşim be.
Hadi maksimum 5.
Sabahlara kadar videolarımı yapıp hala uyurken videomu yapmaya devam ediyorsun.
Aa.
<laughs> Diyorum ki kanka sal, yapma, yapma. <laughs> Sanki
Bir tık uyuyacağım, kendime geleceğim ya.
sana bırakıyorum.